Hayvanların depremi insanlardan önce hissettiğini mutlaka duymuşsundur. Peki neden? Aslında bunun tek bir cevabı yok. Depremden önce yer kabuğunda mikroskopik titreşimler, manyetik alan değişimleri ve yer altındaki gaz hareketleri ortaya çıkıyor. Biz insanlar bunların hiçbirini fark etmiyoruz. Ama hayvanların duyuları bizimkinden çok daha keskin. Bazı kuşlar manyetik alan değişimini hissedebiliyor. Köpekler düşük frekanslı titreşimleri algılıyor. Yılanlar ve fareler yer altındaki en ufak hareketleri bile bedenleriyle okuyabiliyor. Depremden birkaç dakika, hatta bazen saatler önce hayvanların huzursuzlaşması bu yüzden. Bir teoriye göre hayvanların duyuları sadece güçlü değil, bizden çok daha eski bir hayatta kalma hafızası taşıyorlar. Tehlikeyi bizden önce görmeleri belki de evrimsel bir uyarı sistemi. İnsanlar yıllardır bu davranışları inceliyor ama kesin bir sonuca varılamadı. Belki de hayvanların bildiği ama bizim hala çözemediğimiz bir şey var. Peki sence doğa bazen konuşuyor, biz mi duymuyoruz?